Ümit var.
Mesela hem uyumlanarak ve gelişerek değil
Anlamında.
Onların da tabii hem içsel hem dışsal çatışmalar olabilir.
mi? Yani gelişme bahsettik. Yani ilerledikçe seviye,
Başka köylerle
Anlamında.
öbürler birlikte
kendi işlerinde olur.
Bu da bizim dünyamız.
uyumlanarak ve gelişerek.
Bu dünyayı kimse yediremeyiz.
Ha, bu kadar gri değil, bu kadar dar
Yani
Evet.
değil ya da bu kadar tek sesli değil. Çok sesli olabilmesi bizim zenginliğimiz.
uyum sağlamadan olmuyor bu şeyler.
Dolayısıyla her birinin, her bir sesin çok kıymeti var
Gelişerek ve uyumlanarak.
Gelişerek
Önce uyumlanıyor, sonra gelişiyor diye.
anlamında.
anlaşma olmadan
Dolayısıyla sohbetten, kültürden geçiyor.
Herhalde diyalogdan geçiyor.
Gördüğünüz şey var mı? Dinamik var mı sizin için?
Bu başlangıçta barışın şu unsurları
Yani Anadolu'da özgün sohbet kültürünü oluşturan dinamiklerde
tekrar üzerine geçersek
bizim atladığımız eksik olan bir şey var mı?
Oraya
Yani.
Yani ya ondan kalınlaştırıyoruz.
Yani sohbetlerde muhakkak bir yeme içme var.
Bunu diyorsunuz değil mi?
Onu da belki eklemek lazım. Yani illa bir kahvesi, çayı bilmem nesi falan filan en azından ev sohbeti düzenleyebilirsin.
Yani şu değerleri barış bu şekilde tutuyor sanki anlamında
Hı hı. Biraz harfleri kısa tutun bari de.
Mekanın içine girer mi?
Esat Bey kendi geçen seferki toplantıdaki özeti yaptı. Onlar daha çok aktörler üzerinde durmuşlar. İşte kadınlar, erkekler, öğretmen, imam, köyün delisi, ihtiyarların katkıları. Anadolu Birliği'ndeki toplantının seviyesine göre köyün bilgelik ya da yobazlığa yönelik sohbetler olabileceğinden bahsetmişler. Bunları ve değişken olarak da etnik, kültür, devlet ve dünya ile ilişkisi köyün inanç sisteminin o köydeki sohbetleri etkilediğini konuşulmuş. Biz daha sonra kendi aramızdaki konuşmalarda sohbetin insanlar arasında bir uyum süreci oluşturduğunu konuştuk. Bir değişime de etki ediyor. İçsel ya da dışsal olabilir sohbetin etkisi, konuşulan konuların. Dışsal etki, yani birilerinin öbürüne daha fazla böyle bu böyledir falan şeklinde bir etki olduğu zaman hem etki fazla derin olmuyor, tepkisel bir şekilde oluyor ve yavaş oluyor. İçsel etki ettiği zaman ise sohbet,
Er geç ihanet ediyor o değişime.
evet, er geç bu dışsal etki bir şekilde gerisin geri dönüyor. Yani.
Daha çok aktör tabanlı çalışmıştık. Yani Anadolu'da özgün sohbet kültürünün dinamiklerinde bu sohbeti oluşturan önemli şeylerden bir tanesi aktörler demiştik. Oradan o aktörlerin listesini çıkarmış. Geçen hafta sunmuştuk. Kabaca jandarma, ihtiyar, imam, öğretmen, dış köylerle ulaşımı sağlayan şey, otobüs, radyo dışarıdan tek taraflı. Bunlar kendi içinde kişilerin iletişimini de koymuştuk. Aile iletişimi, İmece iletişimi, kahve üzerinde, köy kahvesindeki iletişim diye.
Daha çok birinci çalışma aktörler bazında olmuştu. Bu çalışmada sorguladığımız bir konu vardı. O da yakınlık saygı çatışması nasıl çözülüyor dedik. Yani köye yeni bir fikir, yeni bir şey yapmak istediğiniz zaman köyün de daha önce yapılmamış ya da yasak olan bir şey nasıl köyün içine giriyor? O soru işaretlerimizden bir tanesiydi. Çünkü eskiye ve tecrübeye uyum ve saygı konusu acaba sorgulama eksikliği getiriyor mu? Köy çünkü sorgulayarak gelişebilir demiştik.
Sohbetlerin değerlerine yöneldi sohbet. Yaptığımız sohbet. Değerler düzeyinde algıladık ya da almaya başladık. Dolayısıyla Anadolu sohbetinin değerler düzeyinde unsurları ne olabilir yönüne doğru aktı sohbetimiz. Ciddi bir bugünkü toplantıda üzerlerini belki biraz fazla karalamış gibi olduk ama barış çekirdeği içinde sabrı, uzlaşmayı, saygıyı, yaşanan zorluklardan gelen bazı değerleri içerdiği, sahiplenmeme duygusunun daha fazla ağır bastığına ilişkin konuştuk. Akıl ve gönül dengesinin gözetildiğini konuştuk bir önceki şeyde, toplantımızda. Etkin dinlemeyi içerdiğini, imece gibi bir uygulamanın geliştiğini. Acaba
Yani sonuçta bir hani dere ağzı, çalı arkası bilmem ne olacak.
daha belirgin hale getirebiliriz.
Burada iki lafın belini kıracaksın. Evet, bitirdin mi bütün masaları Mehmet Ali?
Yani tahmin ediyorum ama sizlerle bir şey eklememiz lazım. Sizin özellikle kolaylaştırıcılarla bir yere gelip şöyle bir üstünden geçip bir ara verelim 5-10 dakika. Kolaylaştırıcılar şöyle bir bütünde yani doğru mu kelime
İkinci seansın sonunda şunu çizdik.
Burada kullan...
Yoktur.
Ha, yok mu?
yoktur.
Şey de fark etmiyor. Yani hepsinde de bir anahtar şekil de var aslında.
Güven.
Şurada sepet, şurada bir gökkuşağını koymuştuk.
Hı.
Burada da bu var. Hani anahtar bir şekli de var üçlünde ayrı ayrı.
Hı hı.
Sonraki çekelim.
Evet. Şimdi ben bunu anlatacağım size. Tamam. 3 dakika içinde ben de bunu anladığımı anlatayım size. Bu süre zarfında masaları dolaşırken bir önceki masada da olmamdan ve dinlememden de biraz da esinlenerek aslında bu işin ilginç şekilde şurada bir eskizini de yaptım.
Masalardan bir tanesi şeye odaklanmış, bizim masa, ilk masa. Çıkış nedenine odaklanmış. Ben öyle algıladım, çıkış noktası nereden çıktı diye. Dolayısıyla neden, böyle bir sohbetin varlık nedeni nedir, çıkış noktaları nedir diye. Sosyal paylaşım, yardımlaşma, deneyim aktarımı, sorun odaklıdan çözüm odaklama isteği, savaş barış koşulları gibi birden fazla unsurlar var. Bu arada masalarımızdan bir tanesi de unsurlara ve aktörlere odaklandığını fark ettim. Ve aslında unsurların ve aktörlerin bazen sistemi bir şey gibi, huni gibi daralttığını ya da genişlettiğini ya da rafine ettiğini düşünerek şöyle bir kavis benzetmesi geldi aklıma.